Nasipten öteye geçilmez. Buna aşk da dahil. Ve tesadüf yoktur aşkın kitabında. Yaşanması gereken bir zaman vardır sadece. Ben ise kimine mutluluktan, kimine ise acıdan sebep gözyaşı döktüren bu zamanın tam ortasında araftayım. Senli hayallerimi sensiz yaşıyorum. İki kahve söylüyorum gittiğim her mekanda. Cevapsız sohbetler ediyorum seninle. Ve şekersiz kalıyor kahvenin tadı damağımda. Hayatıma dahil ettiğim her fazlalık senin eksikliğin. Nefes aldığın şehirde yaşamak ne kadar güzelse, nefesinin sıcaklığını hissedememek bir o kadar acı. Güzelliğini kıskanan çiçeklerle dolu bahçende kahveni yudumlarken izliyorum seni. Duruşun Galata, zerafetin Kız Kulesi. Sanki manzaram İstanbul'un ta kendisi. 7 değil 70 harikası olsa dünyanın, senin güzelliğine denk olmaz. 70 değil 7000 güzel dizilse önüme, senden başkasına meylim olmaz. Bu sözlerin muhatabı sen ve haberdar bile değilsen, seni ne kadar çok sevdiğimden. Çok kez denedim iki kelamı sahibine teslim etmek. Mümkün mü güzelliğine açılan demir kapıdan geçmek? Benim de nasibimde senli şehri sensiz yaşamak varmış. Ah sevgilim. Ya ben bu güzel şehrin neresindeyim? Bazen yüzüne değen rüzgar, bazen kulağına çalınan yağmur sesiyim. Bazen saçına yağan kar, bazen tenine değen güneşim. Sen fark etmesen de ben aldığın her nefesteyim. Her nefeste.